İkinci videoya hoş geldin. Bu arabalar şimdi ne yapacağını çok iyi biliyor. Yolda gider. Gidiyor. Direkt fren atıyor. Seyirciler de izliyor. Ne olduğuna şaşırıyor. Birincisi. Şaşırdı. Bu var. Endişesi var. Şeyden memnun. Şimdi bunda. Ben saçmaladılar. Bu. Ya bu ne ya? Saçma ya. Peki siz ne dersiniz? Saçma bir şey ama araba sürmeyi biliyorum. Garipçe bir şey. Anlıyor musunuz? Peki. Saçma çünkü anlamadığım şey o zaten. Öyle. Kamerayı gözümde tutma. Saçma çünkü ben araba kullanmayı da biliyorum. Beni ne yapıyorsunuz?
Tamam, anlıyorum. Beni sadece onu söylemek
Gençler beni bazen tarıyorlar.
Ya of kardeşim.
Garipler. Son kişiler.
A, B, C, B, A, B.
Garip çünkü ben araba kullanmayı biliyorsam o da kullanıyordur. Ne kadar garip. Ben araba sürmeyi biliyorsam kardeşim neden sürmeyi de biliyor? Çünkü ben çocuğum. Çocuk değilsin. Evet, bunların hepsi aile. Peki bu
Kediye bak çok.
tutumludur. Her şeyi koruyor, anlamıyor. Peki arabalara sıra gelelim. Bu araba otomatikçe çalışır.
Kendi vakti değil mi?
Arabanın üstüne az sonra geçecektir. Evet gençler. Az sonra bu arabalar saçmalığı yiyecek. Çünkü az sonra bir şey olacak. Gençler görüyor musunuz beni? Oğlum ters yöne girdin, saçmalama. Oğlum sen ters yöne girdin. Evet, sorumlu başkanı olarak konuşalım.
Evet, ne demek istersiniz? Garip bir meslek. Benim çekmiş. Garip bir meslek çünkü az sonra onunla tartışıyor zaten. Arabanın markasına baksanıza ya. Plakası biliyor. Oğlum ters yöndesin, çıksana lan. La oğlum çıksana. E ne diyeyim ya? B, B arabası ilerlemiştir. Trafik uzun olduğu için gidemiyordur biraz. Çünkü bir şey olmuştur. Saçmalığı yemiş. Çünkü o araba da sürebiliyor. Kendini de sürebiliyor. Çünkü böyle arabalar saçmalığı yiyebiliyor. O plakalı araba araba geliyorsa C B üç yüz elli üç. Çünkü o araba sakin ve gariptir. Neden mi? O araba krizini geçirmiş. Anne ikide bir geçiyorsun, anlamıyor musun ya? He he, şerefsizliğin tuttu.
Bana bak.
Ya sus ya.
Kaşınıyorsun.
Çünkü araba sakin bile değildir. Çünkü o araba kendi sakinliğinde durmuş bir araçtır. Diğer araca bakalım.
Saat kaçmış?